Vatandaşın mağdur olmaması için siz elinizden geleni her daim yapıyorsunuz. Önemli açıklamaları yapıyorsunuz ve aslında sosyal medyanın nasıl kullanılacağı anlamında hem velileri hem de vatandaşı bilgilendiriyorsunuz.
Sağ olun.
Bugün itibariyle de paylaşmış olduğumuz haberde bir dolandırıcılık söz konusu. Ancak bu dolandırıcılık yapılırken kişilerin telefonuna sızmak o kadar kolay hale gelmiş durumda ki bu nasıl sağlanıyor?
Hı hı.
Biz bunun önüne nasıl geçebiliriz? Nasıl önlemler almak durumundayız diye sorayım size. İlk sorum bu olsun. Buyurun lütfen.
Evet Handan Hanım, şimdi son dönemlerde banka dolandırıcılıkları giderek artış göstermeye başladı. İnanın her gün haberlerde ben bir banka dolandırıcılığı haberini görüyorum. Ve bu beni gerçekten çok üzüyor. Nacizane sizin de ifade ettiğiniz gibi ben de elimden geldiğince bu detayları aktarmaya çalışıyorum. Aslında birkaç boyutu var bu işin. Onları ben size söyleyeyim. Hem de kıymetli izleyicilerimiz bu konuda biraz farkındalık oluştursun. Çünkü gerçekten hepimizin başına gelebilecek yöntemlerle karşı karşıya kalıyoruz. Öncelikli konu şu oluyor. Bankalar özellikle biliyorsunuz dönem dönem kredi gerçekleştiriyorlar, veriyorlar ya da bazen işte promosyon adı altında bu işlemleri gerçekleştiriyorlar. Vatandaşlarımızın önüne sosyal medya ve internet üzerinden ya da e-postalar üzerinden sponsorlu reklamlar çıkıyor Handan Hanım. Ve diyor ki işte geri ödemesiz 75 bin lira kredi, 50 bin lira promosyon, şimdi gelin, şimdi katılın, kazanın şeklinde sosyal medya sponsorlu reklamlar veriliyor. Ve daha sonra vatandaşlarımız bu bankayla iletişime geçeceklerini düşünerek linki tıklıyorlar. En büyük karşılaştığımız sorunlardan bir tanesi bu oltalama dediğimiz phishing saldırıları. Daha sonra
O zaman burada bir duralım. Burada bir duralım hocam ve diyelim ki o linklere özellikle bu başlığı açalım.
Tabii.
O linklere kesinlikle çocuğunuzun eline de geçebilir, tıklayabilir.
Evet. Evet.
O linkler hemen silinsin, hiçbir şekilde tıklanmasın. Bunu özellikle belirtelim. Çünkü gelen mesajlar arasında oldukça net bir şekilde o bankaya ait gibi bir amblemle de kandırılabilme ihtimalimiz çok yüksek.
Lütfen.
Bunun altını çizelim hocam. Bu birinci maddemiz olsun bizim. Linklere kesinlikle tıklanmaması gerektiği.
Evet Handan Hanım. Çünkü siz çok güzel söylediniz. Ben bizzat girdim ve gördüm. Logo aynı, yapı aynı, grafikler aynı, karakterler aynı. Yani bir vatandaşımız eğer adres çubuğunu kontrol etmiyorsa anlama şansı zaten söz konusu değil. Açık söyleyeyim ve bu kişiler o kadar profesyoneller ki siz bu bilgilerinizi girdikten sonra sizi telefonla arıyorlar. Şimdi size bir kod gelecek diyorlar. Halbuki kod ne biliyor musunuz Handan Hanım? Siz şifrenizi girdiniz ya, işlem yapacaklar orada bankadan. O kodu girmenizle, orada söylemenizle birlikte o arka planda sizden bankadan gelen o kodu alıyor ve dolayısıyla aslında bir noktadan diğer bir noktaya sizin adınıza kredi çekiyor, sizi borçlandırıyor ve sizi mağdur etmiş oluyor. Dolayısıyla öncelikle bunu bileceğiz. İki, son dönemlerde Handan Hanım belki de izleyicilerimizin çoğunun başına gelmedi ama birkaç vatandaşımız bana ulaştılar, söylediler. Bakın nasıl mağdur ediyorlar, anlatayım. Mesaj geliyor telefonunuza ve diyor ki Sayın Handan Koltuk, Amerika'dan işte hesabınıza erişim sağlanmıştır. Banka hesabınıza girilmiştir. Bu siz misiniz değil misiniz? Hemen teyit etmeniz son derece önemlidir diyor. Halbuki Handan Hanım o mesaj bankadan gelmiyor. Siz korku ve panikle aa diyorsunuz. Hesabıma erişim sağlandı, bankama herhalde birisi girdi deyip linki tıklıyorsunuz. Tabii korku ve panik içerisindesiniz. Hemen onu girmenizle birlikte aslında dolandırıcılar sizi o zaman tuzağa düşürüyorlar. Çünkü sizin şifrenizi alıyorlar, giriyorlar, size geri dönüş sağlıyorlar. Evet diyorlar Handan Hanım sizin adınıza girmiş, biz şimdi hemen parayı tutacağız. Birkaç işlem yapmanız gerek. Lütfen şimdi diyeceklerimi takip edin diyor. O arada Handan Hanım işte vadeli hesabından vadesiz hesabına aktarıyor. O arada kredi işlemlerini yapıyor. İnternet üzerinden online işlemlerden yapıyor ve dolayısıyla büyük bir mağduriyetle bizleri karşı karşıya bırakıyorlar. Ve
Şimdi birincisi linki tıklamayın. Ardından da gelen bağlantılarla ilgili ardından telefonla iletişim kurup hesabınızda şöyle bir durum var, güvenliği almak zorundayız deniyor.
evet.
Burada bizim irademiz söz konusu. Ancak bu aşamadan sonra iletişim kurdukları alan aslında bir banka. Dolayısıyla biz belki basiretimiz bağlandı, evet dedik, kabul ettik ve ilerlemeye devam ettik. Fakat bankaların kendi sistemleri içerisinde burada şu soru akla geliyor. Yeterli ve bizi koruyacak güvenlik önlemleri var mı?
Şimdi Handan Hanım, asıl bence en önemli konuya şimdi geldik. Çünkü mağduriyetleri zaten anlattık. Yani sonuçta ben bir vatandaşım. Finans okul yazarı olamayabilirim, dijital okur yazarı olamayabilirim, linkleri de tıklayabilirim, efendim oradan işte dediğim gibi kişilere de onay verebilirim vesaire vesaire. Peki şöyle bir durum var Handan Hanım, bakın internet ortamında attığımız her şey dijital iz bırakır ve bunlara biz IP adını verdiğimiz fiziksel adres deriz. Bütün hepsi sizin log kayıtlarınız aracılığıyla ortaya çıkar. İşte Ali Murat Kırık kaçta girdi, kaçta işlem yaptı vesaire. Şimdi Handan Hanım, ben her zaman diyorum ki bankalar bir, yapay zekayı mutlaka kullanmalıdır. İki, Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu internet bankacılığı konusunda çok daha ciddi düzenlemeler gerçekleştirmelidir. Neden düzenlemeleri gerçekleştirmeli diye söylüyorum. Saat 2'de 3'te ben her zaman şunu söylüyorum. Saat 2 ila 5 aralığı kriminal zaman dilimidir. Yani siber suçluların en yoğun zaman geçirdikleri ve internet ortamında insanları mağdur ettikleri zaman dilimidir. Sizin şifrelerinizi alıyorlar. Siz gece yattığınızda ki telefonunuza sızmak artık çok kolay. Bazen bir uygulama aracılığıyla yapıyorlar. Ya da bankacı diye gösterip işte uygulamayı indiriyorlar size ve daha sonra...
Hocam burada sözünüzü keseceğim. Bu durumda biz gece yatmadan önce telefonumuzda interneti tamamen kapatıp uyursak daha doğru olur mu?
Bunu
Kesinlikle ben her zaman şunu söylüyorum Handan Hanımcığım. İnternetin açık olması her zaman risktir. Uzaktan erişim sağlayabilirler, ekranınıza erişim sağlayabilirler. Telefonunuza gelen kod ekran üzerinden okunabilir ve siber dolandırıcılar girebilirler. Bu ciddi bir sorun. Peki tamam, benim cihazıma sızıldı, telefonuma erişim sağlandı, bilgisayarıma erişim sağlandı diyelim. Handan Hanım, şöyle bir şey var. Şimdi istatistikler bellidir. Benim saat kaç arasında bu işlemleri yaptığım, kaçta girdiğim, kaçta çıktığım bellidir. Şimdi siz bir bankaya gittiğinizde yüzlerce sizden evrak istiyorlar, imza istiyorlar, işlem istiyorlar, onu yapmanız lazım, bunu etmeniz lazım vesaire diyorlar. Ama bir bakıyorsunuz mağdur olan vatandaşlarımızın açıklamalarına baktığınızda hep aynı şey söyleniyor. Gece 3'te, gece 3.30'da hesabıma erişim sağlanmış, benim adıma kredi çekilmiş, 500 bin kredi çekilmiş, 600 bin kredi çekilmiş. Şimdi Handan Hanım, böyle büyük meblağların onay işlemi mutlaka üst düzey bir banka yöneticisi tarafından gerçekleştirilir. Bir kere bu gerçek. İki, burada benim her zaman giriş yaptığım bir IP vardır. Yani sabit tanımlı IP'ler ya da cihaz bilgileri. Çünkü Handan Hanım, uygulamalar, siz dediniz aplikasyonlara sızabiliyorlar. Aplikasyonların hangi cihaza yüklendiği, işletim sistemi ve telefonun, cihazın ismi bile belli oluyor. Banka tarafından görülüyor. Peki ben size soruyorum. Saat 3.30'da benim adıma bu işlem yapılıyor. Peki Handan Hanım, burada bir denetim mekanizması yok mudur? Yani bankada bu hemen nasıl onaylanır? Artı benim IP'm olmadığı belli, farklı bir cihazdan giriş yapıldığı belli. Hesaba niye bloke koymuyorsun da bu paranın çekilmesine izin veriyorsun? Şimdi tamam, ben vatandaş olarak hatayı yaptım. Cihaza yanlış uygulama yükledim. Linke tıkladım. Bak yine söylüyorum Handan Hanım. Yani burada derler ya, Nasrettin Hoca'nın fıkrasında olduğu gibi hırsızın hiç mi suçu yok? Şimdi baktığınızda. Şimdi burada o zaman bankanın da bir sorumluluk alması gerekiyor. Az önce VTR'de de gördük. Emsal bir karar söz konusu. Ama bu tamamen bağlayıcı değil. Bazı bankalar gerekli önlemleri alıyorlar. Nasıl yapıyorlar? Mesela diyor ki Handan Hanım, Wi-Fi ağını açtığınızda, şifre işlemi yaptığınızda diyor ki Wi-Fi üzerinden işlem yapılamamaktadır. Hücresel veri üzerinden işlem yapmanız gerekmektedir diyor. Bak bu çok önemli. Mesela diğer uygulamalar da bunu yapsa ne kadar güzel olur. Ya da üst üste şifreyi hatalı girdiğinizde otomatik olarak hesabınızı bloke ediyor ve sabaha bırakıyor bu işlemi. Ya da diyor ki Handan Hanım, bu IP'den hiç çekim yapılmamış. Sabah onayınız alınacak, sesli bir şekilde aranacaksınız, şifreniz girilecek, ondan sonra bu işlem yapılacak. Ne kadar güzel. Yani gece yarısı niye bu işlemi yapmasına izin veriyor bankalar? Yani ben biraz da buna kızıyorum, kızmakta da haklıyım diye düşünüyorum.
aslında burada bir duralım, buranın tekrar altını çizelim. Bazı durumlarda bazı işlemlerin Wi-Fi'den yapılmasına izin verilmiyor ve bu vatandaşı koruyacak bir unsur.
Bu doğrudur değil mi hocam?
Evet.
Wi-Fi'den yapılmasına izin verilmemesi vatandaşın korunmasını sağlayabilecek en önemli unsurlardan biri. Dolayısıyla eğer hücreselden yapılıyorsa daha fazla güvenliğin olduğunu söyleyebiliriz. Ve bankaların da Wi-Fi'ye izin vermeyip işlemlerin hücreselden yapılmasına mı izin vermesi gerekmektedir?
Doğru.
Bütün bankalar da bu şekilde hareket ederse vatandaşın alacak olduğu risk asgariye düşer mi?
Evet, kesinlikle düşecektir. Bu çok önemli birdir. Çünkü biliyorsunuz hücresel Wi-Fi'larda da sizinle yaptığımız yayınlarda konuşuyorduk. Kablosuz ağlarda şöyle bir sorun sıkıntısı söz konusu oluyor. Sahte ağlar oluşturuyorlar Handan Hanım. Şifrenizi girmenizle birlikte bütün para transferiniz, para trafiğiniz, akış transferiniz ya da şifreleriniz karşı tarafın eline geçiyordu. Bu da ciddi bir sorunu bünyesinde barındırıyordu. Dolayısıyla kablosuz ağları bu noktada engellemesinin ben son derece kıymetli ve önemli olduğunu düşünüyorum. Bu bir. İkincisi, mutlaka aplikasyonlarda ayrı güvenlik katmanları olması lazım. Nasıl güvenlik katmanları olması lazım? Mesela Handan Hanım, dijital şifreniz olacak. Normal şifrenizi girdikten sonra bir de dijital şifreniz olacak ve ekstradan bir katman olarak bu size sunulacak. Ona onay vermenizle birlikte işlemler gerçekleştirilecek. Bakın bu da çok önemli hususlardan biri. Bir de cihazınız tanımlanacak, diyecek ki mesela bu cihaz dışında bir işlem yaptığında lütfen beni telefonla teyidime al. Yani benim örnek vereyim X marka model telefonum var ve bu bankaya kayıtlı telefon marka modelim var. Bunun dışında bir işlem yaptığımda bu parayı bloke et, bana sor ve benim onayım olmadan bu paranın transferine izin verme. Ya da internet ortamından, telefon ortamından kredi çekimini benim onayım olmadan engelle. Buna uygun verme dememiz lazım. Ama bankalar bunu dediğim gibi güvenlik önlemi yapacaklar, Ar-Ge yatırımları yapacaklar, siber güvenlik alanında yatırımlar yapacaklar. Bunlar da işlerine gelmiyor. Ve sözleşmeler de otomatik olarak banka lehine imzalandığı için bence en büyük sorunlardan bir tanesi de o. İmzaladığımız sözleşmenin bir nüshasını normalde size bankaların vermesi lazım. Çoğumuz bazen bundan kaçıyoruz. Aslında imzaladığınız bir şeyi mutlaka sizin de görmeniz gerekmektedir. Bunun özellikle altını çizmemiz gerekir. Mağduriyetler her geçen gün artış gösteriyor. Dolayısıyla bir daha söylemek istiyorum. Linkleri tıklarken iki kere düşünmemiz lazım. Genelde mümkünse diyorum bankaların mobil uygulamaları üzerinden işlemler yapmak bu noktada son derece önemli Handan Hanım.
İki kere.
Ve bankaların da az önce söylemiş olduğum güvenlik katmanlarını açık hale getirmesi, BDDK'nın bu olaylar üstüne, yani bir bankadan eğer yüzlerce mağdur çıkıyorsa hep vatandaşa yükleyemezsiniz bunları. Hep vatandaş suçlu değildir. Eğer o mağdurlar bir araya gelip grup kurdularsa tehlike çok daha farklı boyutlara ulaşmış demektir. Sürekli aynı bankayla ilgili de şikayet sıkıntı geliyorsa o zaman bankanın güvenlik önlemlerini yoklaması gerekir.
Dolayısıyla hukuki süreç noktasında ki bana da ulaşıyor Handan Hanım, çok geliyor vatandaşlarımız mağduriyetlerini ifade ediyorlar.
Peki.
Bu noktada bizlerin de gerekli tedbirleri alması ve hukuk önünde mutlaka hakkımızı aramamız son derece önemlidir.
Peki hocam, yine sizinle hem vatandaşı koruyacak şekilde hem nasıl önlemler almaları gerektiğiyle ilgili olarak bir yayın gerçekleştirdik. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Burada KRT TV ekranlarında ilk yayınımda ilk konuğum siz oldunuz.
Evet, sağ olun.
Zaman ayırdınız. Sağ olun hocam.
Ne demek? Sağ olun efendim. İyi hafta sonları. Tüm KRT izleyicilerine de mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.
Peki, teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.